Bura nere? Evet, bura nere? Aa, Minecraft'a girmişiz. Evet. Şurada ağaç var. Hemen keselim şu ağacı. Bence de. Hemen. Uy. Bu. Ah, elim acıyor da. Oh! Ağaçlar devrildi. Nasıl bir şey ya? Bence de şurada da düştü. Uy kafam. Hemen şu ağaçları alalım. Evet. Hemen şunları alalım. Evet. Ben iki tane aldım, sana da. Sen iki tane al. Tamam. Oh ah. Bu ne be? Vurdum. Uy. Hı. Hemen şimdi bir şeyler yapalım. Ve ev yapalım. Neden? Çünkü onlar bizi yer ya. He. Tamam. Şöyle yaptım. Bir tane daha craft table yapayım. Şöyle craft table yapayım. Şunu koyayım. Bunu koyayım. Ve hop. Tamam. Sen yapmadın değil mi? Yapmadım. Hop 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 hop. Her şey yapalım. Hop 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 hop. Tamam. Kılıcımı yaptım. Ben yaptım. Tamam. Hem. Şimdi gece olmadan ev yapmamız, evet. Dur. Gece olmuş bile. Eyvahlar olsun. Zombiler bir şey içiyor. Evet. İmdat! İmdat! Gelin buraya, sizi yiyeceğim. Eyvah zombiler. Zombi geldi. Hemen kılıcımla vurmam lazım. Sus. Allah, yavaş yavaş geliyorum. Sen bittin oğlum. Vahçiya. Oh. Ah, bana da vurdu. Ne vuruyor? Ben ne yaptım böyle? Adamı kırdım. Adam yamuldu. Bana zombi öldü. Ezik. Bu zombi de ezikmiş ya. Ne haber zombi? Seni var ya. Hey, beni var ya. Seni bir gün yiyeceğim. Ye hey hey hey. Yiyeceğim. Tabi öldüm. Neden? İçinden havuç çıktı. Ne saçma bir şey.
İçinden havuç çıktı ya. Kanka bak, içinden havuç çıktı zombiden. Ne kadar saçma bir şey değil mi? Evet. Ne yiyeceğim? Yam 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 yam. Oh. Seni bak, beni bak. Uy. Dağcığını gelmeden yapmamız lazım bu biz, değil mi? Evet. Şuna bak. Efendim efendim. Sen kimsin? Ben mi? Sen beni daha tanımıyor musun? Tanımıyorum. Sen hiç Minecraft'ta böyle bir şey görmedin mi? Görmedim. Şey, evet. Ben İskeleko. Aa evet, hatırladım. Nidem. Dur, sen ne yapacaksın bana? Ok atacağım. Vaa! Hayır. Hayır. Oy. Ah. Ah. Bir tane daha. Hayır. Oy. Kanka. Watch. Oy. Ah. Ne fena oklar. Bari avuç yeseydim. İşte. <laughs> Hı. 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 Şu avucumu alayım. Şimdi saldıralım. Siz rüyanızda görürsünüz. Ne? Evet, bence de. Alın. Uy! Kırdı kırdı derim. Canım benim. Bir tane daha. Hayır. Uy! İkiye bölündüm. Bacağım kırıldı. Bir tane de uy. Hayırdır? Bacak saldırısı. Uy. İskeletor. Havuç. Vakçı. Havuç. Aa. Bana da A. Bu ne canım? Ah, ah, eh. Canım yenileniyor. Sırada canım yenileniyor. Oh. Ah, şurada pasta var. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ah. Oh.
Düzeldim ama tek bacak. Tek bacağım var. Kankamı. Uy, ah, ah. Tek bacak olmuşsun. Evet. Aşamalarımızın ne geliyor, evet. Arasında şey görüyoruz. Creeper ne görelim ya. <laughs> Siz öyle bir şey deme ya. Gelir şurada bence ya. Niye öyle bir şey diyorsan. Ha, şurada avucumu yiyeyim. Nem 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 nem. Oh tamam. Şimdi gerekenlerini alayım. Hop. Alayım. Tamam. Geliyor vakti. Wow. Şapşal mısın? Evet, sıralım gibi. Ah! Vurdular beni. Kim vurdu? İskeletler. Bak bacağım. Bacağım. Oh. Canım çok acıttı. Şişkim şişli. Buradan gidin hemen. Sen nasıl vurdun? Nasıl mı? Ben iskelet miyim ya? Aa, çirket. Neyse. Hop. Oh. Ah! Ne vurdum ben? Uy. Ben kafasız Mahmut oldum. Uy, bu ne be? Oh. Neymiş bacaksızdan? Annemi. Allah anneme geldi. Bu kim la? Gözüne bakmayacağım senin. Kanka gözüne bakma Enderman. Neden bakmayayım? Aa, ona baktın ha. He, ne olmuş? Şimdi sen bittin. O ne be? Uy, uçu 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 uçu. Kanka bu bildi nasıl bir şey? Saldırıyor. Nasıl? Elinle. He. Uçu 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 uçu. Uy. Eli saldırıyordu. İşte <laughs> öyle saldırıyorum. Anladın mı? Şimdi sen bittin. Al sana.
Bu nasıl bir oyun? Ah, bu ne lan? Karıma bir çüş. Oh. Bir şey yaramadı. Nerede olduk? Evet dur. Enderman gitti. Kül oldu gitti. Evet. Kül olup gittiyse Ender gözü. Hem de bir tane daha. Oo, alalım. Şimdi bunlardan Blaze diye. Şurada obsidian var. Evet. Bu ne lan? Benim bir. Dur. Gelme. Gelme. Uy uy. Tamam uy. Hemen atacağım ben bunu. Evet, atarsan ışınlansın. Oo tamam. Uy. Işınlanıyorum sana. Nereye ışınlıyorum? Onun haberim yok. Uy. Uçu. Bir ışınlanıyorum. Hop. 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 Ben nereye geldim? Vay, hayır, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Çok kötü bir yere ışınlandım. Oy. Anam. Oh. Tamam böyle iyi. Allah'tan bir şey gelmez. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Ne yapıyorsun kardeş? İyiyim. Sen, ben neyim? Bilmem bir. Bilmem bir değilim. Nesin? Hemen nereden bileyim? Bak yüzüme. Ne yüzün? Yüzünden. Yüzüme bakıyor musun? Bakmıyorum. Dedem ne oldu? Dedem mi? Evet. Şimdi sen görürsün. Bak. Görüyor musun Creeper? Eyvahlar olsun. Sen Creeper'san patlayacaksın değil mi? Evet. Esela desene bana. Tamam. Esela. Esela. Esela.
Elveda dünya. Da diyorum. Ve patlıyorum. Hayır, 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 hayır. Aa! Gördün mü? Mesela, mesela. Demek ki. Mesela. Selam, elveda. Aa, burada ne oldu? Ben gidiyorum. Bay bay. Ana, akşam oldu. Sabah oldu, yandı. Kankam da oyundan çıktı ya. Neden çıktıysa. Şurada obsidiyen varmış. Hemen koyalım. Sırrım hava uçtum diye sinirlendi. O sırrı oyundan çıktı. Şurada şeylerim var. Onları koyayım. Hop. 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 Harika oluyor. Harika. Muhteşem. Muhteşem oluyor. Muhteşem. Şunu da. Bunu da. Şunu da. Son olarak onu koyuyorum. Ve tamam. Şimdi bunu yapma zaman. Çakmak var mı? Yok mu? Var. Çık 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 çık. Haydi. Hadi oluyor mu? Belli değil. Oluyor sanırım. Ha, oldu. Ulan nasıl olursa. Hemen şöyle bir gidelim. Tam 15 tane incir gözü var. Heh, oy. Oha, burası ne kadar büyükmüş ya. Şu ışıklara bak, lavlara bak. Lavlar akıyor, lavlar, lavlar. Oh, mis gibi mis. Mis gibi lavlar, mis gibi lavlar. Hemen şunları öldürüm. Burcu, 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 burcu. Oça, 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 oça. Onlar da beni öldürdü. Tamamdır, oyunu bitirmeye hazırım. Ama önce zırhlarımı girmem lazım. Yoksa bardaklarlar ya beni.
Hemen hop. Şunu da hop. Tamam. Birinci, ikinci ve üçüncü. Han açıldı. Watcha! Han da geldim. Ha, manyaklara doğru geldim. Nerede la? Hayır. Hayırdır? Asıl size hayırdır. Aa! Kankamızı öldürdü. Evet. Ama sen bakarsın saldırdık. Evet. Aa! Oo! Adamların içinden geçtim. Hayırdır oğlum, hayırdır, hayırdır. Ha, kankalarımızı öldürmüşsün. Evet, al size. Uy! Ah, uy, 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 uçuyoruz. Oh, oh. Ben de gelen buraya. Oh. O bütün Enderman'leri öldürdüm. Harika. 10 numara 5 yıldız oldu. Allah. Uy. Oğlum. Ben yaşıyorum. Ha, o. Yaşamıyorsun şimdi. O neydi lan? Ben yaşıyorum. Ha, o. Bunlar da kerizmiş. Oyunun başını zor atmış. Çok kolaymış. Şuna bak. Enderman gözleri aldım bir sürü. Kimse bu kadar toplayamazdı. Ejderha nerede bu arada? Burada. Ha, burada ama küçük. Evet. Al sana. Aa, aha, hemen oyunu bitirdim. Hemen partiye girmem lazım. Aha, oyunun sonuna geldik. Yuhu, oyunun sonuna geldik. Bakalım şurada bal kabağı var. Şu bal kabağı <laughs> ay çok canım çekti. Dur şurada iksir var. Oh oh. Tamam. Şurada bakalım. Elmas toplamadan geldim. Çok kolaydı oyun. Ben zor aldım. Allah, yukarıdan elmaslar yağıyor. Oha, dur. Herkes like atınca elmas geliyor mu? Acaba? Arkadaşlar siz like atın. Bu kadar da bana da zengin olayım. Ben de zengin olayım. Bakın çok zengin oluyorum. Allah Allah. O kadar elmas yeterli. Like atmıyorlar da. Atar mısınız lan? Doğru söyleyin.
Atarsanız teşekkürler ederim. Bir de yorumlarınızı, hepinizi yorumlarınızı kalp atacağım. Oh oh, mis gibi geldi, mis mis. Mis mis. Oha dur. Oha, araba da yolladılar. Araba da geldi. Yok artık ya. Allah Allah. <laughs> Tanka gelsin ne şu. Ne gelir ya? Oha, tank nerede? Oha. Dur gülmem lazım. <laughs> Oo, tank da geliyor. Neler geliyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Gitsin bu. Oo. Bir tane daha araba. Oho. Ana. Hukuki. Hukukiler geliyor. Bir sürü. Oo. Ana şey de geldi. Ana hep bir sürü oyuncak da geldi. Neler neler geliyor ya. Allah Allah. Oha, Spike oyuncakları da geliyor. Arkadaşlar teşekkürler ederim de siz mi yolladınız belli değil. Elmaslara bak, şu arabalara bak, şu tanka bak. Şu oyuncaklara bak. Zengin oldum bildin ya.